Asker yolu bekler gibi beklediğimiz videomuz hazır. Ceket dikiyoruz hep beraber. Haydi gelin benimle. Sizler için yün kaşe bir kumaş seçtim. Açık renk seçtim ki çok rahat görebilirsiniz diye. Diğer önceki videolarda ben size beden kalıbı nasıl çizilir anlatmıştım. Ama kısaca özet geçeyim. Arkadaşlar yakayı kurdum. 9'a 3. Omuzu düşük yapacağım için 12 santim tuttum. Göğüs düşüklüğümü biraz oversize olsun diye 29'dan çalıştım. 28 santimden hizamı aldım. Kol evimi kurdum ve bu şekilde gördüğüm gibi önce arka bedenimi kesiyorum. Arka bedeni kestim. Şimdi ön bedene geçiyorum. Ön beden için kumaşımı iki kat katlıyorum. Burada sadece şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Arka bedeni bu kumaşa nasıl yatıracağız? Arka ortayı buraya şu iki ucu açık, hemen görünüyor mu?
Görünüyor.
Yere getiriyoruz. Neden? Çünkü bizim önümüz açık olacağı için açık olan kısmı getiriyorum. Bir de burada 2 santimlik bir pay bırakıyorum. Bakın bu arka beden, bu ön beden. 2 santimlik bir fazlalık var. Bu fazlalık neden? Cekette üst üste binme payı var. Yelekte de olduğu gibi. Bu payı bıraktım burada. Şimdi bu gördüğüm arka bedeni komple aynısını önce bir ön bedene çizip kesiyorum. Arkadaşlar birebir gördüğünüzü dikiş payı falan bırakmıyorsunuz artık burada.